Karpuz tadıyoruz. Kollarımızı sıvadık küçük hanım. Evet. Hemen ağzımızı açalım, incecik yapalım. Hadi bakalım. Evet. Kızım bu tarafa bak. Bak bakalım. Evet, yaladın. Evet. Buraya bırakayım mı? Buraya bırakıyorum. Bakalım beğenecek misin orada? Evet. Hadi bakalım. Al onu. Al al ağzına. Bu tarafa dön. Dön bu tarafa. Burayı ıslatmışsın. Evet hadi. Hadi bakalım. Karpuz deneyelim. O zaman yiyemiyorsan ben sana vereyim. Beğenmedin mi? E, minik kopardık. <laughs> Çok güzel kopardın kızım. Çok güzel kopardın kızım. Evet. Evet. Karpuzu beğendin mi? Çiğne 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 güzelce çiğne. Sonra yut. Evet. Çok güzel yiyorsun. Evet. Bu tarafa bak. Eh. Ay helal. Helal kızıma. Al bakalım. Bak yalandan yapma şunları. Yutabiliyorsun. Artık damakların çok sert. Yani utanmasan yemek yiyebileceksin. Minik kopar. Çok koparma. Çiğne çiğne nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Sonra hı, yut. Önce nem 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 nem. Sonra yutacaksın. Nem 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 yapmazsan yutamazsın. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Küçük küçük kopardık. Değil mi? Buldayım. Buldayım. Küçük kopar. Çok büyük koparma. <laughs> Hı. Şöyle mi yapsak? Evet, şöyle yapabiliriz. Huy. Hadi bakalım. Hmm. Sen, sen dişimiz çıkmış. Ama dişlerimiz yok. Damaklarımız sert. Değil mi? Hadi bakalım. Yalandan yapma, yapma onu. Böyle nyam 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 nyam. <laughs> Yap çiğne. Böyle çiğne. Nyam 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 nyam. Ondan sonra yut. Yutamazsan çıkar. Ne dersin? Evet öyle. Aferin kızıma. Aferin. Şimdi çok ince koparmanı istiyorum. Çünkü çok büyük koparırsan olmaz. Şimdi al bakalım. Eğer onu yuttuysan attı. Yutamadı değil mi? Büyüktü. Bundan küçük koparabilirsin. Bu tarafa gel. Ne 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 ne. Aa, biraz fazla kopardık galiba. Çiğne ama yutma. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Bu tarafa bakar mısın? Çiğneyebilir misin? Buradayım. Bak bakalım bana kızım. Ne var biz burada kız? Çiğne. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Çiğne çiğne çiğne.
Çiğne kızım çiğne. Al bakalım. Çiğne nam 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 nam. Buraya bak kız, yeter daha o tarafa baktın. Miray bak. Anneye bak, yemek yemeyi öğren. Bak Miray. Bitti. Bu tarafa bak. Attı. Nam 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 nam. Nam nam nam. Ne yiyorsun sen? Karpuz. Bıdık. Kollarımızı da sıvamışız yemek yiyeceğiz diye. Miau. Hmm. Beğendim. Sanki birazcık daha ince olsa daha iyi olacak gibi. Evet. Yedin mi ağzındakini? Bakayım yemiş misin? Daha ağzına çiğniyorsun. Al bakalım. Karpuz tadıyoruz. Karpuz tadıyoruz. Gel bakalım. Nam namcı. Nam nam. Buraya bakar mısın? Buradayım ben. Miray. Ya buradayım, buradayım. Ne halin varsa gör. Hepsini ben yiyeyim de gör.